Kadir Gecesi. Hazreti Ayşe annemiz Kadir Gecesi'nin hangi gece olacağını bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sormuş. Fahri Kainat Efendimiz de şöyle dua etmesini tavsiye etmiş. Allahümme inneke affun tuhibbul affe fafu anni. Anlamı: Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Dertleriniz kum tanesi kadar küçük, sevinçleriniz nisan yağmuru kadar bol olsun. Bu geceniz sevapla dolsun. Kadir gecemiz mübarek olsun. Kadir Gecesi. Hazreti Ayşe annemiz Kadir Gecesi'nin hangi gece olacağını bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sormuş. Fahri Kainat Efendimiz de şöyle dua etmesini tavsiye etmiş. Allahümme inneke affun tuhibbul affe fafu anni. Anlamı: Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Dertleriniz kum tanesi kadar küçük, sevinçleriniz nisan yağmuru kadar bol olsun. Bu geceniz sevapla dolsun. Kadir gecemiz mübarek olsun. Amin. Hayırlı kandiller.